Herkese selam insanlar, bugün sizlerle birlikte Supercell'in yeni oyunu Squad Busters ne zaman çıkabilir bu konu ve birkaç tane de konu hakkında konuşacağız arkadaşlar. Yani bugün Squad Busters hakkında bir teori videosu yapacağız ve kanaldaki ilk teori videosu. Önceki videoda Squad Busters'ta tarihteki ilk detay videosu olabilir arkadaşlar. Squad Busters'taki tarihteki ilk teori videolarından bir tanesi de bu olabilir. Neyse arkadaşlar, eğer kanalımızı yeni keşfediyorsanız e, biz bu oyuna Squad Busters diyoruz arkadaşlar ve örümcek ağı gibi size de bu şeye çekmiş oldum bu şekilde. Bundan sonra bu videoyu izleyen herkes arkadaşlar oyuna Squad Busters desin ki yani tayfadan olduğumuzu anlaşılsın arkadaşlar. Önceki videoda da aynısını demiştim. Bu oyun arkadaşlar adı bundan sonra Squad Busters ya, başka bir şey Squad falan değil yani. Bu bundan sonra Squad Busters arkadaşlar. Neyse, konumuza geçecek olursak arkadaşlar, oyun hakkında şu an net bir açıklama yok. Sadece bir tane not var arkadaşlar. O notta kapalı beta'nın ne zaman kapanacağı hakkında bir şey var. Ve bugün arkadaşlar oyun ne zaman beta'ya sonra da globale çıkabilir, bunlardan bahsedeceğiz. Yani bir teori olacak arkadaşlar. Zaten hiçbir şekilde resmi açıklama göremedim ben. Yani tamamen bir teori videosu olacak ve birazcık da oyun hakkında konuşacağımız video olacak. Onun haricinde arkadaşlar ailemize katılmak için de abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Önceki bölüm üç yüzden fazla gelmiş. Çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar destekleriniz için. Bu videoda sizlerden yine bir üç yüz like bekliyorum arkadaşlar. O yüzden ee, o yüzdenlik bir şey yok. Videoya benim kanala abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi Squad Busters sadece partnerler, ben hala partner olamadım arkadaşlar. Neyse orası ayrı konu ama sadece partnerler ve Kanada'daki bazı seçilmiş kişiler oynayabiliyor diyebiliyorum. Yani bu kapalı beta arkadaşlar. Normal beta'da olsaydı Clash Mini'de olduğu gibi herkes oynayabilirdi. Yani Clash Mini şu an arkadaşlar beta'da diyebiliyorum. Yani ama herkes indirebiliyor. Hatta nasıl indirileceği hakkında bir video yapmıştım arkadaşlar. Kartlar kısmına koyarım. Everdale işi yapmıştım arkadaşlar ama V P N'le Clash Mini'yi de oynayabilirsiniz. Şu an arkadaşlar sanırım Kanada ve bazı ülkelerde arkadaşlar Clash Mini yani Supercell'in diğer oyunları oynanabiliyor. Sadece arkadaşlar onlar beta aşamasında ve global henüz çıkmamış. Ama arkadaşlar Squad Busters şu anda kapalı beta'da ve şu an arkadaşlar partnerlerle falan filan oynayabiliyor. Mesela benim ekrana koyduğum gameplay'de arkadaşlar Magma Brawl Stars diye bir kanalın gameplay'i. Onu zaten açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. Video için de teşekkür ederim bu arada. Yani arkadaşlar şu anda biz oyunu oynayamıyoruz. Şöyle arkadaşlar ben birazcık Squad Busters'ın resmi sitesine, YouTube kanalına falan filan baktığım zaman arkadaşlar zaten resmi bir açıklama olmadığını gördüm ama internet sitesinde arkadaşlar şöyle bir şey yazıyordu. Bu bir kapalı beta arkadaşlar ve altı Şubat'tan on altı Şubat'a kadar kapalı beta sürecinde olacak ve bu süreçten sonra arkadaşlar bütün hesaptaki gelişmeler silinecek. Yani bu muhtemelen partnerler içine dahil mi bilmiyorum. Herhalde e, Kanada'daki arkadaşlar oyuncuların hesapları gidecek ama partnerlerin hesapları da gidebilir arkadaşlar. Bilmiyorum, sanırım on altı Şubat'tan sonra kimse oynayamayacak oyunu. O konu hakkında pek fikrim yok. Yani buradan anlaşıldığına göre arkadaşlar on altı Şubat'tan sonra oyun oynanamaz hale gelecek. Daha sonra arkadaşlar beta'ya çıkacak diye düşünüyoruz. Peki arkadaşlar beta'ya ne zaman çıkabilir? Öncelikle biliyorsunuz ki Supercell'in halen e, tanıtılmayan oyunlar var. Mesela Clash Heroes arkadaşlar. Oyun duyuruları iki yıl oldu galiba ve şu anda halen bir teaser falan da paylaşımlar arkadaşlar sanırım. Yani Squad Busters geri gelmez bir teaser'a da geldi, hatta kapalı beta'ya geldi ama Clash Heroes hakkında şu an hiçbir şey yok. Biliyorsunuz arkadaşlar bundan bir ya da iki sene önce, belki üç sene bile yok, o kadar olmamıştır da Clash Mini, Clash Heroes ve Clash Quest arkadaşlar üçü bir arada tanıtılmıştı. İlk önce arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam Clash Quest e, beta'ya çıktı diye hatırlıyorum. Sonra arkadaşlar Clash Quest beğenilmedi ve oyun silindi arkadaşlar. Zaten Supercell'in sildiği oyunlarda video yapmıştık. Çok güzel video arkadaşlar. Onu da kartlardan izleyebilirsiniz.
Clash Quest arkadaşlar silindi. Clash Mini arkadaşlar hala beta'da, belki ilerleyen zamanlarda eğer yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir tane de Clash Mini videosu çekebilirim. Clash Mini hakkında pek bir şey yok şu an, oyun beta'da arkadaşlar ve oyunu indirebilirsiniz isterseniz. Ama arkadaşlar Clash Heroes hakkında hiçbir şey olmadı. Acaba Busters mı daha önce arkadaşlar globale çıkar yoksa Clash Heroes mi?
Squeak
Gerçi Clash Heroes'e global çıkacağını ben e, bilmiyorum. Bence Squad Busters'ın arkadaşlar global çıkma olasılığı daha yüksek. Çünkü oyunu tutma olasılığı ben daha yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabi oyunda birkaç tane eksik var. Videonun sonlarında eksikleri söyleyeceğim ve bunlar gelmezse oyun gerçekten zevkli olmaz diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar ben biraz gameplay izledim ve oyunda çok, yani oyunun şeyini bozan bir tane özellik var arkadaşlar. Onu birazdan söyleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar bu oyun ne zaman beta'ya çıkabilir? Clash Royale'den önce beta'ya çıkacağını düşünürsek arkadaşlar, ben bu sene içerisinde oyunun beta'ya çıkacağını düşünüyorum. Muhtemelen Kanada gibi birkaç tane ülkede çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar ki oradan zaten V P N'e indiririz biz. Ve öyle bir şey olursa arkadaşlar onun da videosunu çekerim. Eğer indiremeyen arkadaşlarım olursa onu da tekrar bir video çekebiliriz. E, beta'ya çıktıktan sonra arkadaşlar ben açıkçası Clash Heroes'ten beri, hatta Clash Mini çıkacaksa arkadaşlar globale, bu üç oyundan biri çıkacaksa ben önce arkadaşlar Squad Busters'ın çıkacağını düşünüyorum. Çünkü oyun gelir gelmez arkadaşlar büyük bir heyecan oluşturdu arkadaşlar ve oyun direktmen yayınlandı arkadaşlar. Direkt kapalı beta ile beraber yayınlandı. on altı Şubat'ta tamam kapalı beta bitiyor ama arkadaşlar ben yine birkaç ay içerisinde, yani yakın bir tarihte arkadaşlar oyunun tekrardan beta'ya çıkacağını düşünüyorum. Ve beta süreci biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Clash Mini uzun bir süredir beta'da. Belki bu sene çıkabilir ama bence Supercell'in yeni bir oyun yayınlaması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars yayınıyla dört seneden fazla oldu ve bence Supercell'in artık yeni bir tane oyun çıkarması gerekiyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu benim teorim, bu benim fikrim. iki bin yirmi üçte ben globale çıkacağını düşünmüyorum. Biraz erken olur ama iki bin yirmi dörtte arkadaşlar en erken bence iki bin yirmi dörtte bu oyun globale çıkabilir arkadaşlar. Yani globalde tüm dünya çapında oynanabilir, o bu oyun haline gelebilir. Yani bir tane oyun globale çıkacaksa arkadaşlar bu sene çıkacağını düşünmüyorum ben. Çünkü şu anda hala geliştirmekte olan bir sürü oyun var arkadaşlar. Belki bizlere söylemedi halen geliştirilen oyunlar vardır. iki bin yirmi üçte değil de ben iki bin yirmi dörtte artık bir tane oyunun globale çıkacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar beş sene oldu ve hala yeni bir oyun gelmedi. Peki arkadaşlar benim bu oyunda sevmediğim özellikler ne? Birincisi arkadaşlar oyunda atak tuşu yok. Yani oyunda bir saldırı tuşu yok. Ya bu da arkadaşlar ne oluyor? Oyundaki yeteneği tamamen öldürüyor. Mesela Brawl Stars da arkadaşlar mesela strateji oyunu. Ama Brawl Stars'ın içerisinde yetenek de var. Yani e, yetenek olmasa arkadaşlar zaten elli bin, altmış bin, doksan bin, yüz bin olmaz oyuna. Tamamen yetenek oyunu aslında birazcık. Clash Royale aslında bana göre daha çok yetenek oyunu arkadaşlar ama ya bu oyun e, yetenek çok az çünkü arkadaşlar oyunda atak tuşu yok. Yani şu anda oyunu oynamadan aslında bir yorum yapmak pek doğru olmaz ama arkadaşlar izlediğim kadarıyla karakterleri siz hareket ettiriyorsunuz ve saldırmak için arkadaşlar durmanız gerekiyor. Sabit durmanız gerekiyor. Bu da oyundaki yeteneği öldürüyor arkadaşlar. En azından işte karakterleri nasıl duracağını, hangi pozisyon, hangisinin arkada, hangisinin önde duracağını biz belirlesek ya da arkadaşlar oyunda bir atak tuşu olsa ve biz bu atak tuşuna bastığımız zaman bütün karakterler ateş etse, yani etse ya da etmese, kaçarak vurma yok mesela arkadaşlar oyunda. Bu bir ek yani bana göre.
eksiklik.
Bence arkadaşlar oyuna atak tuşunun ve yeni süper güçlerin gelmesi gerekiyor. Yoksa mesela bu şekilde olduğu gibi arkadaşlar sadece durarak Bence bir heyecan olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Oyunun he- tamamen heyecanı bence atak tuşu. Bence arkadaşlar atak tuşunun gelmesi gerekiyor. İkinci olarak arkadaşlar karakterlerin çizimleri bana çok çocuksu geldi. Bana göre yani bilmiyorum bu karakterler yeniden çizilir mi? Brawl Stars ilk çıktığı zaman çizimler çok kötüydü. Hepsi neredeyse değişti ama bence arkadaşlar bu çizimlerin birazcık daha Brawl Stars'taki haline benzemesi gerekiyor. Çünkü tüm Supercell oyunları e, Brawl Stars'taki haliyle yakın zaten arkadaşlar. Bence arkadaşlar karakterlerin çizimleri birazcık daha büyük olması gerekiyor. Yani bunlar bayağı küçük arkadaşlar. Clash Mini gibi bayağı küçük ve bu da çocuksu yapıyor birazcık oyunu. Bence karakterin çizimlerin baştan çizilmesi gerekiyor. Bu şekilde olursa lan ekran ne oldu bu arada arkadaşlar? Bunlar benim oyunda sevmediğim iki özellik arkadaşlar ama çok sevdiğim ve beğendiğim şeyler de var. Mesela birinci seviye yolunu ben çok sevdim arkadaşlar. Yani oyunda hikaye gibi bir şey var. Aslında kendi hikayemiz kendimiz oluşturuyoruz arkadaşlar. Ne kadar hızlı seviye atlarsak o kadar hızlı yeni biyoma geçiyoruz ve e, sanırım ondan sonra full o biyomda mı oynuyoruz bilmiyorum ama o seviye yolu benim hoşuma gitti. Şu an iki tane seviye var bildiğim kadarıyla. Bir tane arkadaşlar Goblin şey var, bir tane de çöl biyomu var ama beş tane biyom gelecek arkadaşlar. üç tane daha biyom gelecek arkadaşlar oyuna. Ve aslında bu benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ee, benim sevdiğim birinci özellik bu. Oyunun mapleri hoşuma gitti arkadaşlar. Mapler baya büyük ve efektler, grafikler güzel olmuş ve tam bir takım oyunu arkadaşlar. Tam bir rekabet oyunu. Oyunda bence baya bir rekabet olacak ama atak tuşu olmazsa oyun bence kötü arkadaşlar. Atak tuşunun gelmesi gerekiyor. Bir de oyunun çizimlerinin birazcık daha büyütülmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar benim fikirlerim tabii ki de. Sizlerin fikirleri tamamen farklı olabilir arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkesin tabii ki de fikrine saygı duyuyorum. Yani bunlar benim düşüncem arkadaşlar. Oyun atak tuşu gelir bak Supercell. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi oyun bence bu sene globale çıkmaz ama seneye çıkma ihtimali olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bu serinin devamı için arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Buradan da günün ayet ya da hadisine görebilirsiniz arkadaşlar. Ayet ve hadisleri de okuyup kesinlikle hayatınıza uygulamayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Buradan da diğer videolarımıza gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha fazla Squad Busters için oyuna Squad değil Squad Busters demeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve Allah'a emanet.